Ben bu işin okulun olduğunu bile bilmiyordum açıkçası. Küçük yerlerde büyüdüğüm için. Ee, Selim Taylan Ertuğrul diye bir abi benim kafama soktu. Beni aldı götürdü, bir hafta çalıştırdı, sınavlara soktu. Evinde baktı. Oldu yani. Ben hep sokaktayım. Yani her gün yüz kişiyle muhabbet ediyorumdur. Ben oradan beslendiğimi düşünüyorum. Yani çok eğlendiğimiz için rutine dönmüyor. Tabii ki rutine döner on iki yılda. Çalışma stili rutine döner, gidip gelmeler rutine döner. Ee, bizim bir memurdan farkımız yok ki. Her hafta iki üç skeçte oynuyorsunuz. Her hafta yeni bir şey çıkarmanız insanüstü bir şey olur. Mümkün değil. Tekrara düşüyorsunuz. Aynı rolün değişik enerjilerini e, oynuyorsunuz. Ama e, oradan çıkıp biraz da büyük denizde boğulmak istedim. E, onları da denedim. Geri döndüğüm için teşekkür ediyorlar ve bu e, beni biraz duygusallaştırıyor. Sanki ben onlara bir hediye vermişim gibi. Sanki onlara bir, ne bileyim, bir güzellik yapmışım gibi. Halbuki ben buraya bir iş olarak geri döndüm. Ama onlar bana teşekkür ediyor. Bu beni çok duygulandırıyor.
Onur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum. Onur Bey, komedi oyuncusu olmak insanı zorlayan bir şey mi? Şundan dolayı soruyorum. Türkiye'de eskiden eee, siyasi komedi yapmak mesela çok başarılı bir şeydi filan. Şimdi o alana da çok girilmiyor ya. Gül, güldür güldür girilemiyor daha doğrusu. Güldür güldür arada girdiğinde de mesela bir bakıyorum program linç yiyor. Ya programın linci mi olur?
Her şeyin linci oluyor artık.
<chuckles> Yani.
Yani e, her şeyin linci oluyor. Yani program aslında linç yediği kadar da e, beğeni alıyor o konularda. E, or- orada bile bir ayrışma oluyor tabii ki. E, insanlar seviyor siyasi şakaları çünkü artık kalmadı. Hiç kimse yapamıyor, yapmıyor, tercih etmiyor. E, otosansür, sansür. E, bizim yazarlarımız o konuda çok başarılı. Ve bence bu dönemde de girilmemesi imkansız. O kadar çok malzeme var ki. Yani doksanlardaki malzemelerden işte Levent Kırca'nın yaptığı malzemelerin belki on katı var. Ve buna niye girilmesin? <laughs> Çok, çok komik şeyler oluyor. Gözümüzün önünde ciddi ciddi çok komik şeyler oluyor. Ve biz de bunlara değiniyoruz. Komedi oyuncusu olmak zor mu dediniz?
Hep Evet.
Ee, şu an bir komedi programında oynadığım için e, insanlar mesela Kenan İmirzalıoğlu'nu gördüğünde önü, önünü ilikler ya. Bizde de biraz enseden tutma var. Yani evin çocuğu gibi seviyorlar. E, bazen e, afyonunuz patlamadığında sorun olabiliyor ama genelde sorun değil.
Seviyor musunuz?
Seviyorum.
Komedi oyuncusu olmak ayrı bir yetenek istiyor bence. Çünkü o timingi içinizde <clears throat> tutturamazsanız yani yaptığınız espride çöp olma ihtimali var. Onun bir timingi var ya.
Tabii.
O öğrenilebilen bir şey mi?
Bence öğrenilebilen bir şey. Yani insan biraz yatkınsa buna, e, tabii ki teknikleri var. E, bence öğrenilebilen bir şey. Başarının yüzde altmışı çalışmak, yüzde kırkı yetenek gibi bir yere gidiyor.
Konservatuvarda mı okudunuz?
dokuz Eylül.
Aa, İzmir.
İzmir.
İzmir'de büyüdünüz.
İzmir'de büyüdüm. Önce Bergama. E, Bergama'nın iki köyü, Kırcalar, Ferizler köyü. Hep de Larler, niye söyledim? <laughs> Orada hep öyle bir şey vardı. Çit Ahmet Beyler vardı. Evet, hep Larler'di orası. Ee, sonra Menemen. Sonra İzmir merkeze üniversite için. Sonra da İstanbul. iki bin yedi.
Aslında Bergamalısınız.
Bergama'da doğdum. Tunceliyim. Bergama'da doğdum.
Ha, babanızın işi dolayısıyla mı?
Babam öğretmen, annem ebe. Onların tayinine göre çocukların <laughs> doğuş sıralaması değişiyor tabii.
Ka- kaç şehir gezdiniz?
Ee, babamlar çok gezmiş ama ben iki, aslında bir ile denk geldim. Şehir farklı ama aynı il. İzmir.
İzmir.
Artık oraya yerleşmişlerdi.
Bergama güzel şehir.
Çok güzeldi. Çok uzun zamandır gitmiyorum ama mükemmel bir çocukluk geçirdim Bergama'da. İnsanlar çok neşeliydi, çok çalışkandı. Yani çok mutluyum orada büyüdüğüm için.
Çığırtma. <chuckles> Değil mi?
Çığırtma. Kara kız, tava. Kara kız derlerdi. Ee, tarlada bir simsiyah olmuş bir tava vardır. Çığırtmayı onda yaparlardı.
Ne kadar lezzetli yapıyorlar.
Ağzım sulandı.
<chuckles> İstanbul'da yok.
İstanbul'da yok, evet. O oraya özgü bir şey sanırım. Yani İz-, İzmir'e özgü bir şey.
En Bergama'da çok meşhur diye biliyorum.
O sesi de şey, e, o ses geldiği için çığırtma diyorlar.
Evet.
Patlıcan biber diye bir ses geliyor ya.
Ama onun içindeki peynir filan, bir de Bergama peyniri de güzel bir peynirdir ya. Belki de o yüzden çok lezzetli.
Tulum da oranın.
Evet, Bergama tulumu.
Bergama tulumu. Bir de her şey, e, yani komşumuz yapardı, bize verirdi.
Evet, ben Ayvalık
Etimiz oradan, peynirimiz oradan, sütümüz oradan. Yumurtayı zaten tavuğun altından alırdık. Mükemmeldi ya. Şimdi onlar yok tabii.
Hiç gitmiyor musunuz artık?
Çok uzun zamandır gitmedim.
Artık kent gibi.
Yoğunluktan diyebilirim. Bir de öyle görmek istemiyorum.
Yok yok artık
Yani mesela bizim okuduğumuz okul kapatıldı biliyorsunuz, okullar, köy okulları tek bir yere toplandı. Ee, ilk gittiğimde bizim lojmanımız viraneydi, okul viraneydi. Yani onları da görmek çok hoşuma gitmiyor açıkçası.
Kozak yolu üstünde miydiniz?
Kozak'a yakındık çok.
Ben Ayvalık'ta yaşadığım için çok hakimim.
Öyle mi? Ha.
Çok hakimim oralara.
Evet. Kozak'a çok yakındık biz. Kozak'ın da çamı biliyorsunuz.
Evet ve şam fıstığı.
Mükemmeldir yani.
Mükemmel, evet. Bir de Kozak'ta çok güzel şarap yapıyorlar.
Hiç denk gelmedi. O zaman çocuktum, ilgi alanım değildi.
Oo.
<laughs> <laughs> Belki şimdi gidersem tadarım.
<laughs> Komedi oynarken gülmemek de zor Onur Bey.
E, bazen zorlanıyoruz. Ama e, yani gülmemek lazım bence.
Ama bazen görüyorum Güldür Güldür'de herkes bir kaptırıyor kendini.
Kaçıyor.
Bir de o bulaşıcı bir şey galiba.
O zor durumda e, bir şey yapmamaya çalışmak, mecbur yaparsın ya onu. İşte cenazede gülmek gibi. Bazen başımıza geliyor. Ama seyirci gülmeli. Yani biz o konuda bazen e, yanlışlar oluyor.
Ama mesela ben siz güldüğünüzde ben daha çok gülüyorum mesela.
Ama gülmemek lazım. Yani işin etiği olarak e, bence gülmemek lazım ama bazen öyle anlar oluyor ki gerçekten tutamıyor insan. Oynadığınız oyuncularla, yani ben adamın gözünün içinden şu an ne hissettiğini, ne düşündüğünü biliyorum ve ona gülüyorum. on iki yıl olmuş.
on iki yıldır.
on iki yıl.
Ne kadar uzun zaman bir televizyon şovu için, değil mi?
on iki. Evet.
Kaç bölüm? Bin.
Bin yok. Ee, dört yüze yaklaştık herhalde. dört geçtik mi yoksa?
Yaklaşmışsınızdır.
Bir bakayım telefondan birazdan. Bayağı bir bölüm çektik.
Güzel.
Yani bu kadar uzun sürmesi de bence mucize. Çünkü e, ekip ekip olmasaydı bu kadar uzun süremezdi. Biz gerçekten ekip olduk. Yani herkes birbirinin işine koşturur, yasını tutar, sevincini paylaşır. E, o yüzden bu ekip bu kadar uzun süreli devam edebildi.
Hep oyuncu mu olmak istediniz yoksa tesadüfler mi?
Tesadüfler. Aklımda yoktu böyle bir şey. Ben bu işin okulun olduğunu bile bilmiyordum açıkçası. Küçük yerlerde büyüdüğüm için. E, Selim Taylan Ertuğrul diye bir abi benim kafama soktu. O da bizim okuldan mezun. E, beni aldı götürdü, bir hafta çalıştırdı, sınavlara soktu. Evinde baktı. Oldu yani.
Ama bir yeteneğiniz varmış belli ki.
Yapabileceğimi çok düşünüyordu. Ben de öğrenmeye başladıkça yapabilirim galiba demiştim. O süreçten sonra da hemen sınava soktu zaten beni.
Ha, öyle yani hani işte babanız, anneniz falan keşfetmedi sizi. Öyle bir şey yok.
Hiç. Ama babam da neşeli adamdır. Yani etrafını çok güldüren biridir. Ee, biraz genetik olabilir. Dedem de öyleydi.
Ha, anneniz?
Dedem de öyleydi.
Anneniz?
Annem de neşelidir. Ama babam daha neşelidir.
Kaç kardeşsiniz?
İki bir abim var.
O?
O e, rehberdi. Sonra bıraktı, bir kafe açtı. E, orada devam ediyor. O da burada artık.
Rehberlik, rehberlik de güzel iş.
Güzel işti eskiden. Yani bu e, bir turistlerin ayağının kesildiği bir dönem var. Orada hepsi tepe taklak oldu. Yani birçok firma battı, rehberler işsiz kaldı. Tam o döneme denk geliyor. Ben de artık İstanbul'a çağırdım onu. Yeğenlerimden de uzak kalmak istememiştim. Onlar da geldi sağ olsun, buraya yerleştiler.
Anneniz babanız yaşıyor mu?
Yaşıyor.
A, Bergama'da.
Hayır, İzmir'de.
Ha, İzmir'de.
Artık merkezdeler. Bizim e, ortaokul zamanımız geldiğinde Menemen'e taşınmıştık.
Tayin istediler. Ondan sonra hep orada devam ettiler. Şimdi Karşıyaka tarafında oturuyorlar.
Şimdi bir linç yiyecek bir şey söyleyeyim. Menemen de Allah'ım o İzmir bölgesinin en sevimsiz yeri.
Ee, <laughs> biz çok eğleniyorduk tabii. Arkadaşlarım, dostlarım orada olduğu için. Ama dışarıdan gelen için belki biraz daha kapalı bir yer olabilir.
Ne bileyim, yani şimdi geçmiyoruz da eskiden o e, otoyol yokken hep önünden geçtiğimiz bir yer.
Evet.
Ne bileyim bir kere durduk, bir çay içtik filan. Bir acayip yani hiç, evet hiç hayır hiç Ege bölgesi sıcaklığı olan bir yer değil.
Çayını sevmedim falan. <laughs> İşte biz içinde olduğumuz için hiç öyle fark edemiyorduk. Biz çok eğleniyorduk o dönem.
Evet.
Tam bir de ergenliğimize denk geldiği için.
Bu haftanın lincini de Menemenlilerden yiyeyim.
Menemenler. Ben bir şey demedim ha.
<laughs>
<laughs> Ben seviyorum dedim.
Yani ben alışkınım, bir şey yok.
<laughs> Lütfen Armağan Bey'i linçleyin.
<laughs> Evet. Bu sefer buradan alın.
Ama çok güzel zamanlarımız geçti orada da.
E çocukluk tabii.
Tabii. Çok güzeldi. Çok iyi arkadaşlarım, çok iyi aile dostlarımız vardı. Ee, biz çok zevk alıyorduk orada yaşamaktan.
Bu komedi oyunculuğunda böyle şöyle bir şey var Onur Bey. E, yapımcılar da herhalde öyle. Mesela size hiç dram rolü gelmiyordur değil mi?
Geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Ee, dört beş tane filmde oynadım. Dram filminde. E, çok büyük bütçeli veya çok ses getiren işler olmadığı için e, bilmemeniz normal ama e, yani geliyor.
Hangisini tercih edersiniz?
İkisini de tercih ederim. Önemli olan senaryo. İyi senaryo. Yani dram veya komedi olması e, birincil koşulum değil. İyi bir senaryo olması birinci koşulum. Ama dramda biraz daha az seçiciyim. E, çünkü az geliyor. O yüzden onları deneyip, deneyip geliştirmem lazım kendimi ve bu yüzden kabul ediyorum.
Güldür Güldür'den önce ne yapıyordunuz?
E, Papatyam diye bir dizi vardı.
Aa evet, Metin abinin dizisi.
Metin Akpınar'ın. Evet, orada oynadım üç sene. Sonra B K M Aşağı Yukarı Yemişliler diye bir iş çekmişti. Çok güzel hareketlerden ayrılan e, arkadaşlar yazmıştı. Onlar oynuyordu. Şahinler, Bülentler, Büşralar. E, orada oynadım.
Ha.
O da yalan olmasın bir sekiz bölüm falan gitti galiba. Sonra da Güldür Güldür oldu.
Hep aynı iş yapmak sıkıcı mı?
Bazen sıkıcı tabii. Bazen sıkıcı. Zaten ben iki sene ara verdim, bu sene döndüm. Ee,
O Güldür Güldür de çok moda bir şey.
aslında çok yapan olmadı. Çağlar, ben, Erdem, Ecem.
E Cem,
Dört.
yani e daha ne olsun?
Ama orada yirmi kişiyiz. <laughs> yirmide dört bence iyi bir rakam.
E dörtte bir. Yani.
Tam moda olmadı yani.
<laughs> Yarımada.
Yaramadı.
İnsan belki de hep aynı şey yapmaktan sıkıldığı için bir ayrıl duygusu geliyor herhalde.
Armağan Bey, ben oradaki duygum şeydi. Hep aynı şeyi yapmak yanında çok konforlu bir yerde çalışıyorsunuz. Bu da oyuncu için biraz e, geriye götürme riski olan bir şey insanı. E, her hafta iki üç skeçte oynuyorsunuz. Her hafta yeni bir şey çıkarmanız insanüstü bir şey olur. Mümkün değil. Tekrara düşüyorsunuz. Aynı rolün değişik enerjilerini e, oynuyorsunuz. Ama e, oradan çıkıp biraz da büyük denizde boğulmak istedim. E, onları da denedim. Sonra tekrar geri döndüm.
Ne yaptınız o arada?
E, bir tane dizide oynadım T R T'de. E, Erdal Özyağcılar'la. E, Benim Güzel Ailem diye bir şey.
Ha, evet.
E, film çektim. E, dijitale işler yaptım. Boş durmadım, çalıştım. Denedim.
Ve tilkinin dönüp dolaşıp,
Dolaşıp e, orada Necati abi çok etkiliydi, Necati Akpınar. Yani dönmem konusunda. Açıkçası yine öyle bir fikrim yoktu. E, Necati abi beni çağırdı. Benimle bir konuşma yaptı. Ondan sonra dönmeye karar verdim. Bir de insanlardan çok, nasıl diyeyim, böyle sitem ettiler bana sokakta.
değil mi? Niye bizi bırakıp gitti?
Niye bizi bırakıp gittin diyor. Mesela şimdi de e, teşekkür ediyorlar bana. E, geri döndüğüm için teşekkür ediyorlar ve bu e, beni biraz duygusallaştırıyor.
Geri döndünüz diye.
Sanki ben onlara bir hediye vermişim gibi. Sanki onlara bir, ne bileyim, bir güzellik yapmışım gibi. Halbuki ben buraya bir iş olarak geri döndüm. Ama onlar bana teşekkür ediyor. Bu beni çok duygulandırıyor.
Siz kime gülersiniz Onur Bey?
<laughs> Ben bizim ekipte çoğu insana gülüyorum ya. Mahir abiye çok gülüyorum. Mahir İpek, Uğur Bilgin, Onur Atilla, Özgün, Özgün Aydın. Çok gülüyorum yani. İşte o sahnede bahsettiğim şey bu. Hani göz göze gelip. Mesela ben onun unuttuğunu da anlıyorum. Onun birazdan ne diyeceğini de anlıyorum. O da beni anlıyor. Ya o söylemeden daha ona gülmeye başlıyorum.
Sizi ne eğlendiriyor?
Beni sahnede olmak çok eğlendiriyor. Sahnede olmayı çok seviyorum.
Ama iş o.
İş gibi görmüyorum.
Aa,
İş gibi görmüyorum. Benim için bir eğlence gibi.
İlginç. Bir süre sonra e, rutine dön- döner ya hani o sahneye çıkma meselesi.
Ru- Rutine dönmüyor çünkü çok eğleniyoruz birlikte. Yani çok eğlendiğimiz için rutine dönmüyor. Tabii ki rutine döner on iki yılda. Çalışma stili rutine döner, gidip gelmeler rutine döner. Ee, bizim bir memurdan farkımız yok ki. Belki on iki yıl yeşil pasaport alırdık yani. Öyle düşünün.
Haftanın kaç günü çekim yapıyorsunuz?
Haftada bir gün, bazen iki oluyor.
Bir gün.
Ama provaları üç dört günümüz orada.
Ha, provada.
Turnelerimiz oluyor. Yurt dışı turneleri, yurt içi turneleri.
Öyle dizimizi takip eder misiniz?
Çok etmiyorum. Edemiyorum.
Canım sıkılıyor.
Yo, bir de e, bebeğimiz var iki buçuk yaşında. E, onunla vakit geçiriyoruz. Bazen çok geç uyuyor. Zaten kalıyor bir saatimiz. Evde vakit geçiriyoruz ama dizi takip edemiyorum.
Ben de.
Bir ara şeyde çok izliyordum yani dijital platformlarda.
Ben ondan sıkıldım Onur Bey ya.
Ee, seçemiyorum artık, seçene kadar şey bitiyor.
Hepsi birbirinin aynısı oldu.
Benim vaktim bitiyor. Yatma vaktim geliyor yani.
Bir de ben de şey oluyor. Mesela seyrediyorum tamam. on bölüm. üç yıl yok. Sonra e ben unutuyorum sonra onun başını. üç yıl sonra ikinci...
<chuckles> O bende de oluyor.
Aa, bir daha mı seyredeceğim yani?
Hele o karışık dizilerde. Sallıyorum e, şu zamanda gide- giden dizinin ismi neydi? Dark. Ben onu izledim ilk sezonunu. İkinci sezonu geldi. Açtım. Ben kimseyi tanımıyorum.
Öyle oluyor.
Kimseyi tanımıyorum yani. Bu kimdi? Nereden geldi? Bir de zaman atlamalı falan. Kapattım.
E, öyle oluyor. Yani. Şimdi artık onlar da e, haftalığa döneceklermiş.
Öyle mi?
Öyle okudum. Bilmiyorum doğru yalan.
Onun da şeyini anlamıyorum. Yani haftalık verince veya sezonu komple koyunca ne farkı oluyor? Yani bu yayıncı için mutlaka bir farkı var ama onun ne olduğunu bilmiyorum.
Daha çok tık almak. Daha uzun süre seyredilmek.
Ha. Abonelik iptali belki.
Yani.
Mesela sezonu izleyip abonelik iptali yapabilir. Doğru. Yine bulmuşlar sistemdeki açığı.
<laughs> Şimdi bir filminiz çıkıyor değil mi?
<laughs> Paranoya çıktı. Ee, şu an ne durumda bilmiyorum. Yani izlenme olarak. Ee, ama çok zevk aldığım film oldu. O da bir dram filmi. Ee, Cengiz abi çekti. Benim sevdiğim, içinde olmaktan mutlu olduğum film.
Artık sinema meselesi pandemiden sonra giderek yok oluyor gibi geliyor bana.
Ellerimizin arasından kayıp gidiyor.
Değil mi? Bir sanat daha bitiyor.
Bitiyor. Gibi. Ama hep şeyiyle kandırıyorum kendimi. Eşkıya öncesi bir çakılmış e, yurt içi filmler vardı. E, Eşkıya ile birlikte büyük bir ivme kazandı. İşte B K M'nin ürünleri, onun ürünleri, bunun ürünleri bir altın çağını yaşadı. Şimdi tekrar bir çöküş gibi düşünmek istiyorum. İyi bir örnekle tekrar ivme kazanabilir gibi hissediyorum.
Ben kendimden biliyorum. Mesela ben bir sinema salonuna girmeyeli o kadar uzun yıllar oldu ki.
Eminim.
Niye öyle oldu bilmiyorum. Eskiden düzenli neredeyse her vizyona giren filme giderdim mesela öğrenciyken.
Çok seçenek var ya. Yani şu an evde çok seçenek var film izlemek için.
Belki de
Eskiden bu da bir e, hareket etmeniz gerekiyordu. Gidip bir C D almanız, C D seçmeniz, birinin film önermesi, video, işte Blu-ray bilmem ne. Şimdi çok elimizin altında yani. elli tane platform var.
O biraz o duyguyu köreltti gibi hissediyorum.
Bir de artık şöyle bir garantimiz var ya, nasıl olsa işte gelecek.
Gelecek. O da biraz sinemayı baltaladı. Yani ne yazık ki aslında onun bir süresi varmış. altı ay gibi sanırım. Devlet öyle bir süre koymuş. E, altı aydan önce giremez gibi. Ama insanlar için altı ay artık çok çabuk geçiyor. Yani Türkiye'de bir asgari ücretli birinin ailesini alıp sinemaya gitmesi
Çok zor.
tek çalışıyorsa yani imkansız gibi bir şey. Zoru da geçtim. İmkansız gibi bir şey.
Zor. Eşiniz de oyuncu mu?
Eşim öğretmen.
Ha.
Duygu İngilizce öğretmeni.
Siz e, babadan gidiyorsun.
<laughs> Baba, babadan gittim. Duygu'yla e, Duygu sayesinde artık yeşil pasaportum var. Duygu bana büyük kıyak yaptı. Evlendikten sonra yeşil pasaport verdi bana.
Ne güzel.
Daha ne yapsın kızcağız?
Yani.
<laughs>
Benim avukatlıktan var.
Siz avukat mısınız?
Avukatım ben. Ay aslında.
Ha, şu konsepti şimdi anladım.
<laughs> Yok.
<laughs> Tamam.
Yok canım. Avukatlar konuşmaz. O Amerikan dizilerinde gördükleriniz öyle. Türk Türkiye'de her e, hukuk yazılı sisteme tabi.
Konuşturur.
Siz yazarsınız, hakim okur. Yani umarım.
Şeyler yok mu? Değerli jüri üyeleri.
Ha, hiç öyle şeyler yok. Hiç. Hiç öyle şey.
Yıllarca kafamda çünkü mahkeme salonları böyleydi.
Hayır. Ee, Türkiye'de avukatlar sanığa ya da tanığa direkt soru dahi soramazlar. Biz hakime söyleriz, hakim sorar.
Beni muhatap etmeyin şununla falan. <laughs>
<laughs> Evet. O, onlar hep yanlış bilinen şeyler. E, hepimiz Amerikan filmi seyret, çok seyretmişiz zaman.
Zehirlediler bizi orada.
Evet. <chuckles>
Ben avukat olsam öyle giriş yapardım yani. Değerli yargıç, sevgili jüri üyeleri. <laughs> Kısa sürerdi maceram.
Evet. Benimki de kısa sürdü, beş yıl.
Bıraktınız.
Bırak. Ha, hala bir hukuk bürosunda çalışıyor gözüküyorum. Arada da iş yapıyorum ama arada. Dişime göre bir şey olursa.
Alanınız neydi? Uzmanlığınız?
E, ben e, iş hukuku.
İş hukuku.
Evet. Çok orada çalıştım.
Tam ihtiyacımız olan şey.
Evet.
<laughs>
Evet. Şimdi de bazen yapıyorum. Şey, e, dişime göre bir şey olursa. Çekişmeli davaları seviyorum ben Onur Bey. Öyle anlaşmalı boşanma falan hoşuma gitmiyor.
Size şöyle dedi falan.
<chuckles> Evet, böyle.
<laughs> Öyle çekişme değil mi? İçeride sizin için böyle dedi.
Evet, evet. Öyle hoşuma gidiyor böyle.
Allah korusun en korktuğum şey ya.
Ne, boşanmak mı?
Evet, o, o çekişmeler, o şey, o insanlar çok tuhaflaşıyor ya o anlarda.
Ama Türkiye'de çok yaygın şu anda.
Yani
Bence ekonomik sebeplerle diye düşünüyorum.
aynı şeyi diyecektim. İnsanlar geçim derdinden artık e, sevgi veya üzüntü veya herhangi bir hissi bence tam tam anlamıyla yaşamıyorlar. Yani hislerimiz alınmış gibi.
Siz neyden beslenirsiniz? Mesela okumaktan, romandan.
Ben uzun zamandır bir şey okumuyorum. Çok okurdum. En sevdiğim şeydi roman okumak. Bayılırdım. Yaşar Kemaller, Aziz Nesinler.
Çok da güzel bir kütüphanem vardı. Ama çok uzun zamandır okuyamıyorum. Benim için bir şey haline döndü bu. Sürekli senaryo okuduğumuz için e, bir şey okuyunca sanki çalışıyormuşum gibi hissediyorum. Bunu aşacağım tabii ki. Ama uzun zamandır bir şey okumuyorum.
Oyuncunun bir yerden beslenmesi gerekiyor ya. Mesela sizi, sizi besleyen şey gözlem mi?
Ben hep sokaktayım. Yani her gün yüz kişiyle muhabbet ediyorumdur. Ben oradan beslendiğimi düşünüyorum. Spesifik olarak ben şundan besleniyorum diyeceğim bir şey yok.
Komedi oyunculuğu çok iyi gözlem isteyen bir şey.
Gayri ihtiyari zaten genelde farkındalığı daha yüksek insanlar yapıyor bu işi. Yani birine baktığınızda, biriyle konuştuğunuzda onun konuşma şekli, bir arazı sizde hemen yer ediyor. Sizde kalıyor yani o. Kafanızın bir yerinde dönüyor. Uygun bir zaman gelince de <laughs> onu paketleyip veriyorsunuz.
Hep sokaktayım derken ne, ne, geziyor musunuz?
Ya işe dolmuşla gidip gelirim, motorla gidip gelirim. Yani motor derken e, vapurla, e, otobüs, metro, yani sokakta yürüyorum. İşe giderken, gelirken ya da bir kafede otururken insanların içindeyim yani.
Ben de mesela toplu taşıma falan kullanıyorum ama tabii sizin baktığınız gözle biz bakamıyoruz tabii. Oyuncuların bakma biçimi daha başka.
Otomatik bir şey oluyor artık Armağan Bey. Şey değil, ben şunu gözlemleyeyim gibi bir şey değil.
Görüyorsunuz.
Gayri ihtiyari onu görüyorsun. Ben ama çocuklukta da bir yere giderken birini gördüğümde çok merak ederdim. Bu adam kim? Ailesine nasıl davranıyor? Çocuğu var mı? Gayri ihtiyari hep şeyi derdim. Bir, ya bir gün şunun hayatını yaşasam. Çok merak ederdim.
Hep meraklıydınız.
Meraklıydım. Meraklı, muzur bir velettim.
Yaramaz mıydınız?
Yaramazdım.
Aa.
Yani yaramazdım. Bir de iki erkek evin içinde, iki yaş var aramızda. Annemin migren krizlerini hatırlıyorum yani. Lütfen yeter artık diye. Hep kavga gürültü.
Köyde büyüdünüz.
Köyde.
Özlüyor musunuz?
İlk e, şehre taşındığımızda bir on beş yirmi gün ağladım. Geri dönelim diye. Çünkü okula yürümek bile yirmi dakika falan sürüyordu. Ben hayatımda öyle bir şey görmedim. Lojmandan çıkıp yolun karşısına geçtiğimde okuldu. Tuhaf gelmişti bana. Büyük büyük binalar. Ee, çok adapte olamamıştım. E sonra arkadaş edindikçe insan alışıyor. İnsanoğluna bahşedilmiş en güzel şey alışmak.
Çok konuşmayı sevmiyorsunuz gibi hissettim. Hep e, değil mi?
Gerekmedikçe,
Kısa ve net.
yani zaten çok konuşuyorum mecburen. İnsanlar da <laughs> beni konuşturuyor ya. Ee, ne bileyim gerekmedikçe evde falan çok konuşmam ya.
İçinize kapalı denebilir mi?
Değilim, değilim. Sadece gerekmedikçe konuşmam.
Ama hepimiz gerektikçe konuşuyoruz zaten.
Ben biraz gerekmedikçe de konuşmak zorunda kalıyorum. E tabii.
Sokaklarda.
Ha. Kendi şey, kendi sesimden kendi kafam şişiyor diyorsunuz yani.
<laughs> Bazen evet.
<laughs> Değil mi?
Bazen oluyor.
Öyle. Bazen bana...
Bazen şöyle eve gidip oturduğumda, mesela oyundan çıkmışım, eve gitmişim. Şöyle bir oh dediğiniz bir an var ya. E, o yüzden ben geç yatıyorum. O anı biraz daha uzatabilmek için. Kimseyle konuşmak zorunda olmadığınız o an. O güzel oluyor.
Bütün oyuncular gece yaşamayı seviyorlar.
O niye öyle bilmiyorum. Ama ben çocukluğumda da böyleydim. Yani geç yatardım.
Ben de çocukluğumdan beri erken yatarım.
Ya keşke, o kadar istiyorum ki. Erken uyuduğumda mesela zımba gibi kalkıyorum sabahları.
Eskiden benle saatinizi kurardınız yani. on bir yatak bitti.
Mükemmel.
Şimdi öyle değilim artık. Yaşlandıkça uyku düzeni mahvoluyor maalesef.
Geç mi yatıyorsunuz artık?
Şimdi garip bir uyku düzenim oldu. Ee, sabaha karşı dörtte uyanıyorum, sonra bir daha uyuyamıyorum. Sonra altı buçukta bir daha dalıyorum falan. Abuk subuk bir düzen.
E güzel yani.
Kanser olduktan sonra öyle oldu. O tedirginlik bir acayip oldu maalesef. Düzelecek diye bekliyoruz bakalım.
Elbet düzelecek.
Umuyorum.
Elbet.
Peki. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten keyifli bir sohbetti. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.